Orhan Gencebay'ın oğlu Gökhan Gencebay evini boşaltmayı reddeden kiracısıyla mahkemelik oldu. Tahliye talebini reddeden kiracıyı mahkeme haksız buldu. Ancak videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Şu sıralar birçok isim hem kira miktarlarından hem de kiracılardan şikayet ediyor ve bu gibi konularla konuşuluyor. Türk müziğinin efsanevi ismi Orhan Gencebay da kiracısıyla yaşadığı problemle gündeme geldi. Orhan Gencebay oğlu Gökhan Gencebay'a 2023 senesinde düğününden sonra hediye ettiği villa yüzünden mahkemelik oldu. 2018 senesinden beri bir işletmeci tarafından kiralanan villanın Gencebay tarafından boşaltılması istendi. Fakat kiracıdan bir yanıt alamayan isim soluğu mahkemede aldı. Mahkemeye sunduğu dilekçede Beşiktaş'ta 30.000 TL kiraya oturduğunu ve evlerinin ihtiyaçlarını karşılamadığını belirten Gökhan Gencebay 6 ay içinde tahliye istedi. Mahkeme Gencebay'ın gerekçesini haklı buldu. Orhan Gencebay mahkemeye sunduğu dilekçede Sarıyer'de 2 adet villa satın aldığını ve bunları oğlu Gökhan ile torunu Efe'ye armağan ettiğini açıkladı. Ailesinin huzurunun her şeyden önde geldiğini vurgulayan Gencebay, oğlunun yaşadığı mağduriyet yüzünden üzdüğünü belirtti. Peki siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Aşağıdaki yorumlar kısmından bizlerle paylaşabilirsiniz. Bu videomuzun da burada sonuna geldik. İsterseniz diğer videolarımıza da göz atabilirsiniz. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.